Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Darıca Balyanoz Koyu'ndayız. Balyanoz Koyu'nda çadır kurulması yasak. Güvenliklerin gitmesini bekledik. Herkese örnek olmasını istemiyoruz. Kesinlikle yasak olan bir şeyi çiğnemek de istemiyoruz. Ama bu akşam burada kalmak istedik. Gün batımını, gün ağarmasını çekmek için bir yasal süreci deldik. Ama kimseye örnek olmasını da istemiyoruz. Kimsenin böyle bir şeye kalkmasını da istemiyoruz aynı zamanda. Çadırımızı kurmaya başlayalım hemen. Kapısına tarafta kapı. Bizim için kapı çok önemli. Kapının nerede olduğu önemli olduğu için de kapıyı ona göre kurmamız gerekiyor. Aç bunu da. Bunu da aç. Demir dik kazıklar var ya, kırmızı kazıklar. O dik kazıklardan yoksa diğer kazıklardan ikişer tane. 4 tane kazık lazım. Şu yazıyı da kurtaralım. Şişme çadırımızın tıpalarını takıyoruz. Çünkü buradan hava dolduracağız. Çadırımız çünkü şişmeli. Yamuk takmamaya gayret göstermeliyiz. Siboplardan çünkü hava kaçmasın.
Bunlar değil mi? Diğerlerinden yok.
Tamam, diğer olmasının önemi yok. Onlar da işimizi görür. 4 tane hava tıpamız var.
Bunu takacağız direkt.
Evet, onu takacağız direkt. Önce 2 tane ben şeyi takayım.
Sen sonra onları takarken ben de bunları
Yavaş yavaş vurabilirsin. Bekle.
Bu kadar mı bu?
Hayır, bekle.
Bir tane daha var.
Şunu da vur. Orayı vur. Orayı vur. Ne yapıyorsun ya? Getir bana. Getir bana. Ne yapıyorsun? Burada ya işte.
Tamam yana diyorsun değil mi?
Hayır, versen bana. Basma çadıra. Bırak bırak, hiç uğraşma.
Tamam mı?
Şeyi, bunun kendi çantasını ve şeyini, ağacın dibindeki çadırı, çantayı.
Yataklara.
Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede kurduk. Çünkü şişme bir çadır. 7 barla çalışıyor. Her birine 7 bar vurduğunuzda otomatikman kurulmuş oluyor. Büyük çadır şeyi de getir.
Niye? Büyük çadırın içi boş.
Boş mu?
Bunlar var sadece. Diğeri zaten boş. Yatakları getireyim mi?
Getir.
Yavaş.
Tamam burada. Yok yok, hayır hayır. Hayır hayır, hepsi değil.
Ben de bir ara şey oldu.
Onları kapat. Onlar onun değil.
Ver bagaj şey gene açıyormuş.
Bakın bagaj kapağı açık.
Tamam, bunlar da oraya mı girecek peki? Yatakları mı şişireceğiz?
Evet.
İçeri koyup şişiriyor.
Evet. Şöyle. Artık ayakkabıyla girme. Ayakkabıyla girme artık. Şöyle şişek al. Vur. Ayakkabıyı çıkart, ayakkabını içeri gir. Evet, gördüğünüz gibi şişme yataklarımız da şişmeye devam ediyor. Şişme yataklarımız da şiştikten sonra burada da bir kişi yatabiliyor. Buranın da şişme yatağını şişireceğiz. Gördüğünüz gibi çadırımızı kısa bir süre içerisinde kurduk. Yatmaya hazır pozisyona getirdik. Gece burada konaklayacağız. Dediğimiz gibi kesinlikle kimseye tavsiye etmiyoruz.
Ama şeyde bir çocuk vardı. Sanayi sitesi asker şubesi karşısında.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, çadır kurduk. Burada kamplayacağız. Kalacağız. Kesinlikle çadır kurmak burada normalde yasak. Ama bu akşamlık biz geldik. Kimseye tavsiye etmiyorum. Sayfayı takip etmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.